Selamünaleyküm. Bugün otuz bir Aralık ve Hristiyanların bu gece saat yirmi dörtte yeni yılı kutlayacakları bir gece. otuz bir Aralık için hummalı çalışma yapan Hristiyanlara artık özenen bazı Süslümanlar vardır. Peki otuz bir Aralık bir Müslüman için neyi ifade eder? Aslında Müslüman dediğimiz zaman Seleme'den gelir. Seleme'den ise İslam türer ve Müslüman kelimesi meydana gelir. İkisi de teslimiyet demektir. otuz bir Aralık teslimiyet günüdür. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'den kovulmuş, Medine'ye hicret etmiş. sekiz sene sonra on bin asker ile Mekke'yi otuz bir Aralık tekrar fethetmiştir. Hem de hayalı bir komutan olarak başını eğerek Medine'ye girmiştir. Ve bu gece Hristiyanların hayasızlık gecesidir. Bizler otuz bir Aralık'ı Noel Baba'nın getirdiği hediyeler ile değil, bir İsra yolculuğunda, gece yolculuğunda, Miraç gecesi Allah'ın bize hediye etmiş olduğu beş vakit namazı getiren Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ümmetiyiz. Bir başka önemli hususiyet ise bugün kıblenin değiştirilmesidir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Medine'ye hicret etmiş ve kalbinde hep Kabe'ye doğru namaz kılma isteği olmuştur. Ve otuz bir Aralık'ta Rabbimiz yönünü Mescid-i Aksa'dan, Kudüs'ten Mekke'ye doğru yöneltmiştir. Peki bizler bu geceyi Hristiyanların yönüne doğru mu yoksa Kabe'ye doğru Müslüman olarak mı geçireceğiz? Cevabı sizde.